Şu anda Geyve'deyiz. Geyve'de Cumhuriyet Halk Partisi favori adayı Erol Akyel'le beraberiz. Seçimlere 11 gün kaldı. Son durumumuz nedir? Hazırlıkları tamamladık mı?
Evet, Geyve'nin 68 parça köyü var. Bunun 67'sine gittik. Son parça köyümüz Karaçam kaldı. Ona da Cuma akşamı veya yarın akşam, Perşembe akşamı gitme düşüncesindeyiz. Diğer arkadaşların programına göre bakacağız. Ona göre hareket edeceğiz. Orada da yapacağımız köy kahvesi veya köy meydanındaki mitingle köy çalışmalarımızı bitirmiş olacağız. Ondan sonra da son haftaya mahalle konuşmalarıyla devam edeceğiz. O nedenle biz çalışmalarımızı planladığımız şekilde çok olumlu gelişmeler sonucunda bizleri ümitlendiren çalışma oldu. Biz bu seçimlerde halkımızdan aldığımız teveccüh, onların gözlerindeki ışığı okuduğumuz zaman bizleri iktidara getirecek sandıklardan birinci parti ve birinci adayın olarak çıkaracak bu seçimler bizleri. O nedenle biz halkımıza güveniyoruz. En ufak bir bu seçim sonuçlarına kuşkumuz yok. Ben yine iddia ediyorum. Karşımızdaki iki aday, MHP adayı Mehmet Kır ve AKP'nin adayı Murat Kaya'nın aldığı ikisinin toplamı kadar oy alacağız diyorum.
Şimdi gördüğümüz kadarıyla gün boyu Geyve'deydik. Halkla konuştuğumuzda Erol Akyel'e güvenleri sonsuz.
Evet.
Bu teveccühün nedeni ne olabilir?
Teveccühün nedeni Erol Akyel'den çok ailesine var. 90 yıllık Cumhuriyet tarihinde 80 yılında beri yaşamını devam ettiren dedem Nuri Akyel, babam Nazmi Akyel'in partisel olarak en ufak bir esneklikleri olmamış. Ulu bir çınar gibi 80 yıllık ailenin geleneksel partisi CHP'dir. Onun devamı da torunları Erol Akyel'dir. Bugün de CHP'nin adayı Erol Akyel olduğu için halkın bize teveccühü gerçek bir partili gibi bakmasıdır. Ailemin bize bıraktığı en büyük miras olan dürüstlük ve insanların gözündeki hoşgörü, iyi niyet ve çalışkan kimliği bizlere kendi kişiliğimizden daha çok faydası dokunmaktadır. O nedenle ben bu seçimleri çok önemsiyorum. Bu seçimlerde de birinci parti olarak çıkacağımızdan en ufak bir kuşkumuz yok ve GV, CHP'nin bayrağını dikeceğiz diyorum.
Özellikle Geyve'nin bazı köylerinde CHP'nin %90'lar ve %100'lere varan oylar görüyoruz.
Evet.
Böyle bir çalışmayı nereden elde ettiniz?
Bunda iki neden var. Bugünkü iktidarın köyler üzerindeki uygulaması, köylüleri çok yoksullaştırması, fakirleştirmesi, girdilerin yüksek maliyetlere ulaşması sonucu köylülerimiz gerçek anlamda çok sıkıntıda.
İkinci bir neden de artık bu iktidarın zamanı dolduğunu, bu iktidarın bir şımarıklık içinde olduğunu, hatta bir yorgunluk alameti içinde olduğunu göstermektedir. Bu nedenle bir değişikliğe ihtiyaç vardır ülkede. Halkımız da bunu görmektedir. Bu değişikliği yapacak partinin Cumhuriyet Halk Partisi olacağını, onun adayında Erol Akyel'de bu kişiliğin görüldüğünü teveccüh ediyor. Bu nedenle de biz şansımızın diğer adaylara göre çok yüksek olduğunu ve bu seçimin büyük ara kazanacağımız şeklinde bizlerin inancını tam kılıyor.
Gördüğümüz kadarıyla Geyve özellikle Cumhuriyet Halk Partili partiye olan teveccühleri de var. Buna ilave olarak sizin dürüst aday oluşunuz ikinci bir üstünlük mü?
Ya mutlaka o da var. Kişiliğin şahsiyeti önemli tabii burada. Bizim geçmişteki ailemizin ticari yaşamındaki geçmişi, bizlerin 35-40 yıllık ticari hayatın içindeki en ufak bir yanlışımızın olmamıştı. İnsanlara tabiri caizse kazık atmayışımız, onlara yük getirmeyişimiz bizlerin artı değeridir. İnsanlar bunları biliyorlar. Ticari hayatımızdaki dürüstlüğümüzü, kişiliğimizi çok iyi takdir ediyorlar. O nedenle bizler bunları siyasi yaşamımızda da oya çevireceğiz. Bundan kuşkumuz yok. Halkımız da o düşüncededir. O teamülde oylarını kullanacaktır. O nedenle biz halkımızın bu vereceği görevi de en iyi şekilde belediyelerde yapacağımıza güvenimiz tamdır.
Konvoylarınızda sayı araç olarak az olduğu halde o bölgedeki insanların size gösterdiği ilginin fazlalığı ne olabilir?
<clears throat> Yani bana göre
Hiç taşımıyorsunuz. İnsan taşımadan bu başarıyı nasıl yakaladınız?
yani insanlar sandıklardan araçlar çıkarmayacaklar, konvoylar çıkartmayacaklar. Biz onları gördük. Onların galerilerden, baskıyla arkadaş gruplarından, diğer ilçelerden, diğer illerden getirdikleri zorla yaptıkları konvoylar. Biz kendi öz varlığımızla yurt dışında 40 araçlık tırlarla, çekicilerle gezdirdik. Her birine birer ton mazot koydurarak gezdirdik. Bunları biz gördük. Onlar bizim öz varlığımız tırların sayısına ve boyuna erişemezler hiçbir zaman. Biz onları göstermelik olarak görüyoruz. İnsanları yanıltmak, kararsız insanları belli bir yere meyil etmek, onları kendilerine doğru çekme anlamı taşır bu. Ben buna çok itibar etmiyorum. İnsanları hiç zorlamıyorum. Hiç de zorlayarak çağırmıyorum. Seçim kampanyamıza gelen insanlar bizlere inanan, güvenen, partili, bir avuç yürekli, cesaretli insandır. Onların inancıyla, onların iktidar gücünü, onların para gücünü biz yeneceğiz. O nedenle olan inancım tamdır. Bu nedenle ben bizi destekleyen arkadaşlarımıza, Cumhuriyet Halk Partili, Geyveli hemşerilerimize, bize oy verecek hemşerilerimize şimdiden bu başarıyı kutlayacağım ve kendilerine beni destekleri için teşekkür ediyorum.
Sizin için diyorlar ki Geyve'nin çevresini, çehresini, ekonomisini değiştirecek lider diyorlar.
Evet.
Buna ne diyorsunuz?
Bu çok doğru, bu benim söylemim. <laughs> Geçmişte Bizim dünyada gezdiğimiz ülkeler var. Sınır ülkeler var, komşu ülkeler var. Sosyal bloktaki, Sovyet sosyalist ülkelerindeki bloklardaki ülkeler var. Onların şehirleşmeleri, yeşil alanları, meydanları, trafiği nasıl düzenlediklerini görüyoruz. Bunların Geyve'de olmaması için hiçbir sebep yok. Bugünküne kadar yapılan belediyecilik anlayışı idareyi maslahattan geçer. Şekli idare etmişlerdir. Oy kaygısıyla radikal, kalıcı ve köklü tedbirler almamışlardır. Trafikten diğer iş yerlerine kadar. Biz bazı şeyleri yıkabiliriz. Önce kafamızda, beyinlerde, zihinlerde düşüncelerimizi yıkacağız. Daha sonra gerekli yerlere insanların arazilerinin üzerinden geçitler yapabiliriz. Efendim istimlaklar yapabiliriz ama onları hiçbir zaman mağdur etmeyiz. Değerinin fazlasını vererek onları memnun bir şekilde onları yapacağız. Çevresi derken Geyve hakikaten büyükçe bir köy. Kendini yenileyemeyen, geliştiremeyen, modern dünyaya ayak uyduramayan bir şehircilik anlayışı var. Biz bunları eğer yetki verilirse yapacağımızdan eminiz. Kendimize güvencimiz tamdır. İnancımız tamdır. Yeter ki halkımız bize teveccüh göstersin. O yetkiyi versin. Biz gerekeni yapacağız. Bundan en ufak kuşkusu olmasın halkımızın.
Yani bu 30 Mart akşamı saat 19 civarında Cumhuriyet Halk Partisi %60 civarında oy alarak Geyve'nin tarihi bir gün yaşamasına vesile olacak ve Geyve'nin çehresi, çevresi, her şeyi değişecek yani.
Ha. Ekonomisi dahil olmak üzere mühim olan ekonomisidir.
Değiştireceğiz.
Ekonomik anlamda yapacaklarımız bellidir, düşüncelerimiz vardır. Devlet destekli düşüncelerimiz vardır. Devletten bir takım imkanlar nasıl alınır, nasıl hak savunulur, nasıl bireyin hakkı korunur, bunları göstereceğiz. Bunlar da bir liderlik vasfıdır. Biz halkımızın, köylümüzün, çiftçimizin, çalışanımızın, üretken insanlarımızın yanında yer alacağız ve onların mallarını en iyi şekilde değerlendireceğiz.
Yanında yer alacaksınız.
Değerlendirmek için bazı şeyleri, şartları zor olan şeyleri gerçekleştirmeye çalışacağız. Bunlara tabii ki keseye yansıyacak, ekonomiye yansıyacak, halkımızın yüzünü güldürecek şeyler olacak bunlar.
Başkanım, biz Geyve'nin 65 köyünü gezdik. İlçe merkezi ve Ali Fuat Paşa'yı da gezdik. Sizin hem Ali Fuat'ta hem Geyve'de hem köylerde yoğun bir sevgi durumu var. Yani size yönelmiş seçmen profili var. Bunun için özel bir gayret sarf ettiniz mi?
Hayır. Bilakis çok doğal davranıyorum. Yapmacık olmuyorum. Olduğum gibi yaşamaya çalışıyorum.
Onun için mi seviyorlar sizi?
Bulduğum tabii. Onun için ben kendimi daima ön planda tutan, önde göstermeye çalışmayan bir insanım.
Örneğin cenaze olur, diğer arkadaşlarımız ön safta sırada yer almaya çalışırlar, itiş kakış yaparak. Ben olduğu gibi hangi sıradaysam oradayım, 5. 6. en sonda hiç önemli değil. Veyahut başka bir toplantıda veyahut başka bir yemekte neyse o, oralarda her zaman ön planda ve ilk görünecek sıralara çıkmak istemekte. Ben gayet mütevazı şekilde halkımın içinde, insanlarımın içinde olduğum şekilde onlarla beraber olduğum yerde kalarak onlarla birlikte olmayı daha iyi tutuyorum. O nedenle insanlar beni samimi buluyorlar. Düşüncelerimi ve hareketlerimi samimi görüyorlar. O nedenle beni kendilerine yakın gördükleri için ben de yoğunlaşacaklarını, oylarını ben de bütünleştireceklerini tahmin ediyorum.
Benim son tespitlerimde şu var. Öteki siyasi partiler eşarp dağıtıyorlar. Her türlü paket dağıtıyorlar. Şu anda da çeyrek oy karşılığı tanımı çeyrek altın bir çalışmanın içindeler. Ama halkla konuştuğumuzda halk diyor ki çeyrek de gelse, beşe birlik de gelse diyor, Erol Akyel'in dışında oy vermeyeceğiz diye bir kanısı var. Bunu yine özgüveninize mi veriyorsunuz?
Şimdi o arkadaşlarım eğer öyleyse, ben gözümle görmüş değilim fakat duyuyorum sizin gibi. Eğer öyleyse ki öyledir. Onlar babalarından miras kalmış paraları dağıtmıyorlar. Veyahut ailelerinden kalmış gayrimenkulleri satarak o paraya çevirerek, onları altına çevirerek veyahut daha başka gıda maddesine çevirerek dağıtmıyorlar. Onlar devletin bir şekilde ele geçirdikleri, dilim varmıyor ama hırsızlama malları, halkın tüyü bitmemiş insanların hakkı olan paraları gıdaya çevirip veyahut altına çevirip tekrar insanlara oy karşılığında satma düşüncesidir. Bunu ben kınıyorum, ayıplıyorum. Bu bir siyasi rüşvettir. Bununla oy almak en büyük yanlıştır, terbiyesizliktir tabiri caizse. Önemli olan, ben halkımıza eğer böyle bir şey varsa mesajım şudur. Eğer öyle bir şey veriyorlarsa geri çevirmesinler, alsınlar. Onların analarının ak sütü gibi helaldir. İstediği gibi kullansınlar, yesinler, içsinler. Ve oylarını da CHP'de birleştirsinler, bütünleştirsinler. Çünkü CHP onlara çok daha sosyal yaşamı rahat, refah olan bir hayat sunacaktır. Geliri çok daha iyi olan günler onları bekliyor. O nedenle bizleri destekleyeceklerinden en ufak bir şüphem yok. Her ne yaparlarsa yapsınlar, değil altın, değil gıda, değil beşe birlik dağıtsalar da Erol Akyel'in